Türkiye'de üniversitelerden yıl içinde binlerce öğrenci mezun oluyor. Bunların bir kısmı mezun oldukları bölümün işini yapamamaktan şikayetçi. Fazla mezun verilmesi ve ortaya çıkan diploma enflasyonu bunun ana nedenlerinden biri. Peki nedir bu diploma enflasyonu ve çalışma hayatını nasıl etkiliyor? Gelin bir bakalım.
Ne okudunuz üniversitede?
Fizyoterapi.
Peki mezun olduğunuz bölümün işini yapıyor musunuz?
Şu an yapmıyorum.
Kesinlikle, kesinlikle diplomalı olmak şart. İstediğiniz kadar işçi, işsiz olun, yine de diplomalı olması şart.
Türkiye'deki iki yüz sekiz üniversite her yıl binlerce mezun veriyor. Ama çoğu mezun kendi bölümünün işini yapamıyor.
Sınırsızca kontenjanlar artırıldı ve bugün gelinen noktada binlerce gencimiz iş arar duruma geldi. Bu öğrenciler umudunu kaybediyorlar. Boşuna mı okuduk diyorlar.
Kendi mesleklerini yapamayan çok insan var.
TÜİK'in verilerine göre her dört gençten biri üniversite mezunu. Ancak dörtte biri de işsiz.
Üniversiteden mezun olan gençler iş mi bulamıyor yoksa iş mi beğenmiyor konusu uzunca bir süredir tartışılıyor. Bu tartışma konusuna bir yenisi daha eklendi. O da artan üniversite sayısıyla birlikte ortaya çıkan diploma enflasyonu. Peki bunun nedeni ne?
Az sayıda iş için rekabet ediyorlar ve avantajlı olan, avantajlı durumda olanlar girebiliyorlar.
Kimilerine göre diplomalı sayısı arttıkça üniversite mezunu olmanın da bir anlamı kalmıyor.
Bence şu an eskisi kadar bir anlamı yok. Çok mezun var.
Şu an diploma bir işe yaramıyor. Ee, daha çok şu devirde zanaat gerekiyor.
Eğitimcilere göre kontenjanlarda düzenleme yapılması gerekiyor.
Büyüklerimiz bize hep şunu derlerdi: okuyun ve büyük adam olun. Şimdi toplumda bu umut kaybolmaya başladı. Yani e, okuma yoluyla toplumsal statüyü değiştirme gibi bir umut kayboldu.